Merhabalar arkadaşlar. 8. hafta olarak yine devlet analiz seviyesinin klasik yaklaşımından devam edeceğiz. Geçen hafta yine klasik yaklaşımdaki devletlerin dış politika yapım süreçlerini etkileyen özellikleri anlatmıştım. Bunlar ikiye ayrılır demiştik. Devlete ait özellikler, somut özellikler ve soyut özellikler. Somut özellikler objektif özellikler olarak da geçiyor. Soyut özellikler ise subjektif özellikler. Somut özellikler nelerdir? Kısaca bir hatırlatma amacıyla tekrar kısa bir bilgi vereyim. Askeri güç, ekonomik güç, demografik yapı, coğrafi konum, siyasi sistem ve doğal kaynaklar olarak bahsetmiştik. Subjektif özellikler ya da soyut özellikler nelerdir? Devletin tarihi ve kültürel yapısıydı. Şimdi bugün yine devlete ait devletlerin dış politika yapım sürecindeki etkilerini anlatmaya devam edeceğim. Ulusal rol. Önce ulusal rol teorisini anlatmaya çalışacağım. Daha sonra pratikte ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Genel anlamıyla ulusal rol teorisi liderlerin kendi devletlerinin uluslararası sistemdeki konumuna ilişkin, bak, liderlerin kendi devletlerinin ulusal sistemdeki konumuna ilişkin algıları, düşünceleri olarak da ifade edilebilir. Örnek verirsek, kendi rolünü dengeleyici olarak tanımlayan bir devletten, örneğin kendi rolünü dengeleyici olarak tanımlayan bir devletten otonomiyi korumak adına güç blokları arasındaki dengeyi sağlayıcı yönde hareket etmesi beklenir. Tabii ki bu güç dengesi sisteminde baktığımız zaman kimler güç dengesi uyguluyordu? İşte Fransa güç dengesi uyguluyordu güç dengesi sisteminde. Prusya güç dengesi uyguluyordu. Rusya, Çar Rusyası güç dengesi uyguluyordu. Avusturya Macaristan güç dengesi uyguluyordu. Bir de İngiltere uyguluyordu. Ama İngiltere diğerlerinden farklıydı. İngiltere güç dengesi uyguluyorum dediği zaman nasıl algılıyordu kendisini? Otonomi, yani güç dengesi sistemini korumak adına bir anlamda hakemlik yapıyordu. Yani bloklar arasındaki dengeyi sağlayıcı yönde hareket ederek hakemlik yapıyordu. İşte bu da İngiltere güç dengesi politikasının uygulaması anlamına geliyor. Ulusal rol beklenen ve uygun davranışın gösterilmesini öngörür. Ulusal rol beklenen ve uygun davranışın gösterilmesini öngörür. Ulusal rol kavramı ise bir devletin sisteme bulunduğu yer, Pozisyon ve beklenen davranışlar hakkında kendi değerlendirmeleriyle birlikte sistem içerisinde kendinden yapması beklenen dış politika tutumlarıdır. Ulusal rol kavramı ise bir devletin sistemde bulunduğu yer, pozisyon ve beklenen davranışları hakkında kendi değerlendirmeleriyle birlikte sistem içerisinde kendinden yapması beklenen dış politika tutumlarını içermektedir. Arkadaşlar, bir devletin rol kavramı genel anlamda açık ve nettir. Fakat diğer aktörlerle çatışma ve ilişki içerisine girdikçe, örneğin uluslararası müzakerelere giriştikçe şekil de alabilmektedir. Ulusal rol algısının dış politikaya nasıl yansıttığı, ulusal rol algısının dış politikaya nasıl yön verdiği konusunda Ahmet Davutoğlu'nun dış politikasına bakarak değerlendirilebilir. Ahmet Davutoğlu ne yapmıştı? Türkiye'nin yalnızca stratejik öneme dayalı dış politika anlayışından uzaklaştırdı. Tarihi ve coğrafi derinliğini temel alan bir tercihe yönelmesi gerektiğini savundu ve bunu uygulamaya başladı. Bu dış politikanın iki dayanak noktası olduğunu düşünülebilir. Birincisi komşularla sıfır sorun, ikincisi çok boyutlu bir dış politika izlenmesi. İşte stratejik derinliğin coğrafi ve tarihi olmak üzere, stratejik derinliğin coğrafi ve tarihi olmak üzere iki boyutu var. Coğrafi olarak Türkiye sadece bir Akdeniz devleti değil. Türkiye Akdeniz devleti ile birlikte bir Orta Doğu devleti, Türkiye Akdeniz devleti ile birlikte bir Kafkasya devleti, bir Avrupa devleti, bir Asya devleti, bir Balkan devleti olduğunu söylüyor. İkincisi, Türkiye aynı zamanda tarihi derinliği olan bir devlet. Yani daha etkin bir dış politika izlemesinin nedeni tarihi derinliği. Tarihi derinlik neye dayandırıyor? Osmanlı İmparatorluğu'nun ardırılı olmasına dayandırıyor. Gelelim bir diğer kavram yumuşak güç ve dış politika yapma. Şimdi güç geleneksel olarak askeri bir terim olarak kullanılır. Askeri açıdan güçlü olan devletler diğer devletler üstünde ne sahibi olabilir? Kontrol sahibi olabilir. Ekonomik güç askeri güç kadar belirgin bir araç olmamasına rağmen etkileyici bir şekilde kullanılmakta. Örnek verirsek bazı devletlerde ekonomik teşvik verilmesi ya da ekonomik yaptırımların uygulanması ya da işte İran'a yönelik Birleşmiş Milletler önderliğindeki ABD'nin önderliğindeki Birleşmiş Milletler'den alınan karar, işte ekonomik yaptırımların uygulanması. Yumuşak güç askeri ve ekonomik güce kıyasla daha soyut bir araç.
Çünkü amaç başka devletlerin sizin istediğiniz gibi hareket etmelerini sağlamak. Gene tekrarlıyorum. Yumuşak güç askeri ve ekonomik güce kıyasla daha soyut bir araçtır. Çünkü amaç başka devletlerin sizin istediğiniz gibi hareket etmelerini sağlamaktır. Peki yumuşak güç nedir? Demokrasilerin kurulması, uluslararası örgütlerin etkinliğinin artırılması, insan haklarının korunması veya yayılmasıdır. Yumuşak güç büyük, orta ve küçük devletlerde kullanılabilir. Yumuşak gücü büyük, orta ve küçük devletlerde kullanılabilir. Amaç devletlerin ortak değerler etrafında birleşmesi olduğu ve bunun için hedefe yönelik çeşitli ortaklıklar oluşturulabilmesidir. Bir diğeri kültür. Kültürle dış politika arasında nasıl bir bağlantı var? Onu kısaca anlatmaya çalışayım. Kültür odaklı değerlendirmeler güç odaklı bakış açısının açıklayamayacağı faktörleri içermektedir. Devlet seviyesinde yerleşmiş kültürel yapı belirsizliği ve stresi azaltarak dış politika yapım sürecini kolaylaştırabilir. Bir devletin kültürü birçok faktörü içinde barındırabilir. Bunlar arasında bilinmeye çalışılan davranış ise dış politika vakalarında devletin nasıl tepki vereceği ile ilgilidir. Bu tepkilerin oluşturulmasında da ülke tarihi, ülkenin yaşadığı deneyimler ve üstlendiği ulusal rol kavramı, bu devletin uluslararası sistemdeki diğer devletlerle nasıl etkileşime gireceği hakkında fikir verebilmektedir. Şimdi kültürü zaten geçen hafta anlattım. İlla ki kültür de devletlerin dış politikasıyla bir yakın bağları var. Yani hem dış politikalarını etkiliyor hem de dış politika yapım sürecinde de bir bağ olduğunu da söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer konumuz kutuplaşma. Uluslararası ilişkilerde devletlerin dış politika önceliklerini belirlerken hem uluslararası hem de ulusal alandaki önceliklerinin bir arada değerlendirilmesi gerekir. Bir tarafta gücün ulusal sistemde nasıl dağıldığı yer alır. Öte taraftan ülke içindeki iç dinamikleri ve gücün nasıl dağıtıldığı doğrudan devletin dış politikası önceliklerini etkileyebilir. Önce uluslararası kutuplaşma ne, ulusal kutuplaşma ne, onu vurgulamaya çalışayım. Uluslararası kutuplaşma devletlerin Uluslararası kutuplaşma seviyesi devletler arasındaki gücün dağılımı ile ilgili. Yani uluslararası kutuplaşma seviyesi arttıkça süper güçle güçlü devletler arasındaki güç dağılımı da artıyor. Güçlü devletlerle orta büyüklüklü güçlü devletler arasındaki güç dağılımı da artıyor. Uluslararası kutuplaşma seviyesi azaldıkça süper güçle güçlü devletler arasındaki gücün azaldığını, güçlü devletlerle orta büyüklükteki güçler arasındaki gücün azaldığını gösteriyor. Bir diğeri iç kutuplaşma. İç kutuplaşma ülke içindeki güçle ilgili. Ülke içindeki kutuplaşma arttıkça iktidarla muhalefet arasındaki oy oranının artması, fark olması demek. Bu da iktidarın elini kolaylaştırıyor ve güçlü hale getiriyor. Ülke içi kutuplaşma azaldıkça iktidarla muhalefet arasındaki oy oranının daralması anlamına geliyor. Gelelim bir diğer konu iç çıkar dış çıkar. İç çıkar ülke yönetimde kalabilmek üzere ülke içindeki politika yürütmek. Dış çıkar ise uluslararası sistemde devletlerin varlığıyla ilgili. İç çıkar iç politika ile ilgili. Yönetime kalabilmek için iç politika yürütmek. Dış çıkar ise uluslararası sistemde devletlerin dış politikasını yürütmesi, etkin olması. Şimdi baktığımızda uluslararası kutuplaşma seviyesi arttıkça, yani gücün daha eşitsiz bir şekilde dağılması anlamına geliyor. O zaman ne diyebiliriz? Bu bağlamda devletlerin iç çıkarı dış çıkarın daha fazla önem verdiğini görüyoruz. Uluslararası kutuplaşma seviyesi arttıkça devletler iç politikaya dış politikadan daha çok önem vermeye başladığını görüyoruz. Uluslararası kutuplaşma seviyesi azaldıkça devletlerin dış politikası iç politikadan daha çok önem vermeye başlıyor. Dış çıkar iç çıkardan daha fazla önem verilmeye başlıyor arkadaşlar. Gelelim ülke içi kutuplaşma. Ülke içi kutuplaşma arttıkça devletlerin dış çıkarı iç çıkarın daha fazla önem verilmeye başlıyor. Ülke içi kutuplaşma azaldıkça tekrar seçilebilmesi için iç çıkarı, iç politikayı dış politikadan daha çok önem vermeye başlıyor arkadaşlar. Bugünkü dersimi burada bitiriyorum. Haftaya sistem analiz seviyesinin teorik yaklaşımıyla devam edeceğim. 9. hafta olarak görüşmek üzere.